Bu akşamki maça hazırlanırken mecburi değişiklikler, mecburi rotasyonla başlamak zorunda kaldık. Çünkü hafta içinde bazı sakat olan oyuncularımız vardı. Onlar düzelmedi ve bu şekilde maça başladık. Sonuçta sahaya hangi oyuncularla çıkarsak çıkalım, iyi bir takımımız var. İyi ve kaliteli oyunculardan kurulu bir takımımız var. Bu akşam maçı baştan sona kadar üstün oynayarak güzel bir galibiyet elde ettik. Daha da farklı kazanabilirdik. Sonuçta oyuncularım ellerinden gelenin en iyisini yaptılar bu akşam. Kendimize yakışır bir oyunla maçı kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Devrim Bey.
Tabii ki zor bir durum. Yani hem taraftarlarımız açısından, camiamız açısından, bizim açımızdan, hepimiz açısından çok zor bir durum bu. Yani bugün bizim 93 puanımız var yani. Sonuçta rakibin de puanları var. Bizden öndeler. Yani biz bugün maçı kazanıp önümüze bakarak bu maçı bir kere 3 puan alarak tamamlamak hedefiyle maça çıktık. İyi de futbol oynadık. Sonuçta biz 3 maçın 3'ünü de kazanıp sonuçları ne olacaksa ona göre olacak yani bir şekilde. Birincisini aldık, kazandık. Önümüzdeki hafta, yani bu hafta sonu rakibimizle oynayacağız. Orada bizim tek hedefimiz var, maçı kazanmak. Kazandıktan sonra zaten son maç oynayacağız. Ondan sonraki sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Yani bizim şu anda 2 tane maçımız kaldı. İkisini de kazanıp sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Bizim hedefimiz bu. Bunlar taraftarlarımız da şimdi sonuçta tabii ki rakibin de bu akşamki maçta geriye düşmesi, öne geçmesi, maçın berabere gitmesi o da tabii ki etkili oldu. Onların da moral bozukluklarından dolayı böyle bir tepki koymuşlardı. Olmaması gerekirdi. Olmamasını isterdik biz de. Ama oldu. Sonuçta biz takım olarak işimizi yapmaya çalışıyoruz. Taraftarlarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. Hafta sonu oynayacağımız Galatasaray maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ya şimdi futbolda tabii ki kaybettiğimiz maçlar oldu. Berabere kaldığımız özellikle. Ama berabere kaldığımız maçlarda bile mesela Sivas maçı, Galatasaray maçı, mesela bu maçlar çok da iyi oynamadığımız maçlardı. Ama diğer berabere kaldığımız maçlara baktığınız zaman hep üstün oynayan, golleri kaçıran, maç başından sonuna kadar rakiplerin üzerine giden, kazanma arzusu, kazanma hırsıyla mücadele eden bir futbol takım var. Örnek geçen haftaki Konya maçı. 8 tane %100 pozisyonumuz var yani. 8 tane. Bak %99 demiyorum. 8 tane. Şimdi bazen de futbolda olmayınca olmuyor. Tabii ki üzülüyoruz, üzgünüz. Yani Tabii ki biz sezon başında şampiyonluk hedefliyorduk. Şu anda geldiğimiz nokta itibariyle belki rakibimizden puan alarak gerideyiz ama biz hafta sonu rakibimizi orada iyi çalışarak yani oyuncularımızla beraber kazanmak için gideceğiz. Sonuçlarını, iki tane maçımız kaldı zaten. İkisini de kazanıp sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Şimdi biz büyük bir camiayız. Büyük bir takımız. Kendimle ilgili hiçbir planım yok. Hiçbir plan da yapmadım. Sonuçta ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin çocuğuyum. Bana gel dediler geldim. Git dediler gittim. Herhangi bir şekilde kalma ya da gitme gibi bir planım da yok. Böyle bir şu anda şunları konuşmak için de zamanı da değil, yeri de değil. Fenerbahçe'de her zaman herkese kapı açıktır. Futbolcular için de, antrenörler için de. Bunun için bu konularla hiç şu anda kafamı yoracak değilim. Hafta sonunda oynayacağımız Galatasaray maçını düşünüyorum şu andan itibaren.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, sağ olun.